Telefonlarımızı uzun süre şarjda tutmanın bazı zararları var. Mesela şu gördüğünüz cihaz gibi. Uzun süre şarjda kaldığı zaman cihazların pilleri şişiyor ya da kısa devreden dolayı arıza veriyor. Bu sebepten de bazen böyle patlamalar başımıza gelebiliyor. O yüzden telefonları uzun süre şarjda tutmayalım. Bu tür şeylere dikkat edelim. Alo.
Ya şey yokmuş, ekran yokmuş. Bugün geldi işte.
Ha gelmiş, gelmiş mi?
6'da 7'de olur dedi. Bugün akşam namazdan sonra gelir.
İyi yaptın. Dergaha geldi biz yok oraya. Bak ya.
Bugün.
Evet.
Ne biliyorsun?